Yeşilyurt İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından sağlıkta şiddete hayır konulu bir program düzenlendi. Program kapsamında şiddetin psikolojik ve hukuksal boyutu ele alınırken aynı zamanda farkındalık oluşturmak adına da tiyatro gösterisi yapıldı.
Yeşilyurt İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından düzenlenen Sağlıkta Şiddet konulu programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Yeşilyurt İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından sağlıkta şiddete hayır konulu program düzenlendi.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatanları uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Programda söz alan İl Sağlık Müdürü Erhan Berk, insanı yaşatmak için çaba harcayan meslek grubunun da muameleyi görmemesi gerektiğini vurguladı.
İbn Sina'nın çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki, bilim ve sanat saygı görmediği toplumları terk eder. Yani biz sonuçta bilimin eşliğinde, eşliğinde vatandaşlara sağlık hizmeti sunan, vatandaşları öldürmek için değil yaşatmak için çaba sarf eden bir meslek kuruluşuyuz. Meslek grubuyuz. Biz hizmeti verirken bizlere gösterilecek saygı, hürmet bu şu anlama gelmiyor. Yaptığımız hatalar, eksiklerimizden dolayı bizlerin bunun savunmamız anlamına gelmiyor ama bu konuda gösterilmeyen saygı maalesef toplumlarda ciddi bir şekilde nitelikli insan gücünde kaybına sebebiyet veriyor.
Erhan Berk, şiddetin sağlık çalışanları üzerinde fazlasıyla görülmesine başta toplumsal farkındalık ve yasalarla çözüleceğini belirtti.
Diğer meslek gruplarından çok daha fazla sağlık şiddetle karşı karşıyayız. Bunu biz yasalarla, kanunlarla, yönetmeliklerle çözmeye çalışıyoruz. Ama her zaman kanun, yasa, yönetmelik problemin çözümü değil. Bazen toplumsal farkındalık, toplumdaki bireylerin özellikle bu konudaki eğitimi, sağlık personelinin sunumu, sağlık hizmeti sunumu yaparken bilinçli davranması, şuurlu hareket etmesi bazen problemi başlamadan bitirebiliyor.
Yeşilyurt Kaymakamı Kutsal Baytaksa yaşanılan sorunların temelinde iletişimsizlik olduğunu söyledi.
Malatya olarak özellikle depremi atlatmış bir kent olarak daha hassas ve daha duygusal yaklaşabiliyoruz bazı zamanlarda.
Tabii sağlık çalışanlarına yönelik şiddetle alakalı hiçbir zaman bunu desteklemediğimizi ve her zaman kınadığımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Ee, bazı durumların da iletişimsizlikten kaynaklandığına şahit olduğumuz çok zamanlarımız oluyor.
yirmi beş milyon sağlıkçının şiddete maruz kaldığını belirten Yeşilyurt İlçe Sağlık Müdürü Seyit Çiftçi, programla birlikte farkındalığı oluşturmak istediklerini vurguladı.
Şiddet e, bildiğimiz gibi toplumun her alanında olmakla birlikte e, sağlık çalışanları arasında on altı kat daha fazla görülmekte. Bu iki bin yirmi bir yılında yapılan bir araştırma sonucunda e, çıkmış. E, yaklaşık olarak yirmi beş milyon tane sağlıkçı e, sağlıkta şiddete maruz kalmış, yaralanmalar ve ölümlerle sonuçlanmıştır. E, bu kapsamda e, çok caydırıcı bir e, önlemlerin alınması gerekmekte. E, İnşallah e, bu önlemler alındıktan sonra daha iyi bir çalışma ortamı e, ve e, daha kaliteli motivasyonla e, işlerimizi yapmak e, yapacağız hepimiz inşallah.
Şiddete yönelik sağduyu ve farkındalığı vurgulayan Sağlıkta Şiddete Hayır programında bilgilendirmenin yanı sıra tiyatro gösterisi de yapıldı.
Annenizi kaybettik. Nasıl? Ne sakin? Sakin olun. Sakin olun. Sakin. Sakin olun. Sen yazar mı o koca koca kitaplarında bu aşkın beşiği? Hangi şan, hangi ünvanı sevecek eğmemişen ateşin benimle?